Daha önce kaçakçılık şubeye bağlı olarak görev yapıyordu. Ancak bu yıl Göçmen Kaçakçılığı ve İnsan Ticaretiyle Mücadele Şube Müdürlüğü kuruldu. Peki bu şube müdürlüğü nasıl çalışıyor? Ayrıntıları beraber öğreneceğiz.
Göçmen Kaçakçılığı ve İnsan Ticaretiyle Mücadele Şube Müdürlüğü, Teknik Büro Amirliği, Göçmen Kaçakçılığı Büro Amirliği, İnsan Ticareti Büro Amirliği ve Doku Organ Büro Amirliği şekilde dört ana grupta toplanmıştır. Şube Müdürlüğümüz, yüz elli beşten gelen ihbarlar, gizli muhbirler, gizli soruşturmacılar, sahadaki aktif olarak profesyonelce yaptığımız çalışmalar sonucunda nihai sonuca varıyoruz.
Gel duvara duvara geç. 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 Yanına geç.
Teşkilat ekibi olarak bu bölümde insan kaçakçılarıyla mücadele eden önemli bir polis birimini ekranlara taşıyacağız. İstanbul Emniyet Müdürlüğü bünyesine bağlı olarak çalışan Göçmen Kaçakçılığı ve İnsan Ticaretiyle Mücadele Şube Müdürlüğü. Onlar göçmen kaçakçıları, insan ve organ ticareti yapan çetelerin korkulu rüyası. Onlar hafızamıza bir mıh gibi çakılan Aylan bebek trajedileri bir daha yaşanmasın diye gece gündüz mücadele eden kahraman polisler.
Sağlıkçı var mı? Çabuk! Çabuk sağlıkçı gelsin!
Daha önce kaçakçılık şubeye bağlı olarak görev yapıyordu. Ancak bu yıl Göçmen Kaçakçılığı ve İnsan Ticaretiyle Mücadele Şube Müdürlüğü kuruldu. Peki bu şube müdürlüğü nasıl çalışıyor? Ayrıntıları beraber öğreneceğiz. Görevleri çok hassas ve kimlikleri mutlaka gizli kalmalı. Bu nedenle röportaj yaptığımız polislerimizin yüzlerini gösteremiyoruz. Mücadele ettikleri suç şebekelerinin içine sızan, onları izleyen emniyet teşkilatının kahraman polisleri sadece sesleriyle karşınızda olacak. Yüzlerini bir şekilde deşifre edemeyeceğimiz için onlar biz röportaj yaptığımız esnada dışarı çıktılar. Halbuki burada yedi yirmi dört harıl harıl çalışan kalabalık bir ekip var. İnsan hayatını hiçe sayan, umutları sömüren bu şebekelerin tek amacı daha çok para kazanmak.
İnsan kaçakçılığı uluslararası boyutta bir suç ve altı milyar dolar gibi çok büyük bir sektöre dönüşmüş durumda. Orta Doğu'dan ve Asya'dan daha iyi bir hayat umuduyla Avrupa'ya doğru yola çıkan binlerce göçmenin takip ettiği rotalardan biri de Türkiye'den geçiyor.
Geç geç geç.
Yok oğlum. Kim bu evin sahibi? Sen misin bu evin sahibi? Ne senin adın? Soyadın? Senin? Anlamadım. Sen?
Biz bize oturuyoruz, ne var? Arkadaşım benim abi, misafir.
Biz daha iyi biliyoruz.
Arkadaşım.
İşte bu insanların umudunu sömürerek para kazanan şebekelerin önündeki en büyük engelse İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Göçmen Kaçakçılığı ve İnsan Ticaretiyle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri. İstanbul Emniyet Müdürü Doktor Mustafa Çalışkan'ın büyük gayretleriyle henüz bir yıl önce kurulan Göçmen Kaçakçılığı ve İnsan Ticaretiyle Mücadele Şube Müdürlüğü büyük başarılara imza atmış. Son bir yıla baktığımızda kaç operasyondan söz edebiliriz?
E, son bir yılda e, otuz üç operasyonumuz yapıldı. E, bunlardan yüz elli dört tanesi şüpheli göçmen kaçakçısı, e, yetmiş beş tanesi tutuklandı. Diğerleri adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Bu, e, dört yüz elli iki göçmen de, e, bunlar kamplarda muhafaza altına alındı. Bazıları da işte dediğimiz gibi, e, vizelerinden, pasaportlardan dolayı deport edildi.
Göçmen Kaçakçılığı ve İnsan Ticaretiyle Mücadele Şube Müdürlüğü dört ana yapıdan oluşuyor ve bu suç şebekelerini adım adım takip ediyor.
Göçmen Kaçakçılığı ve İnsan Ticaretiyle Mücadele Şube Müdürlüğü, Teknik Büro Amirliği, Göçmen Kaçakçılığı Büro Amirliği, İnsan Ticareti Büro Amirliği ve Doku Organ Büro Amirliği şekilde dört ana grupta toplanmıştır. Haber merkezinden gelen ihbarlar, bizim kendi ekiplerimizin yapmış olduğu çalışmalar, bunun dışında yabancı ülkelerin temsilciliklerinin bizim kendi temsilciliklerimiz kanalıyla yolladığı ihbarlar üzerine e, detaylı teknik, fiziki takip, hatta gizli soruşturmacı kullanarak genel kolluğun e, sınırları dahilinde adli makamlarla ortaklaşa çalışarak nihai sonuca ulaşıyoruz.
Kaçak yollarla ülkemize giren göçmenlerin ilk durağı İstanbul. İnsan kaçakçıları göçmenleri daha sonra farklı illere dağıtıyor.
Göçmenler Suriye, İran, e, Afganistan, Pakistan ve e, Tibet gibi ülkelerden e, çıkmakta. E, Suriye'den gelenler genellikle doğu illerimizden yurdumuza yasal olmayan yollarda girerek e, İstanbul'da buluşurlar. Burada e, toplanma noktalarında e, organizatörler sayesinde bir arada toplanır ve burada organizatörler bunları yönlendirerek e, İstanbul dışında İzmir, Muğla taraflarına veya e, daha yakın olan e, Edirne, Çanakkale istikametine karayoluyla götürürler. Bu karayoluyla işte kamyon, kamyonet, minibüs tarzı araçlar vasıtasıyla buralara götürürler. Buradan da e, işte Avrupa ülkeleri, Yunanistan, Bulgaristan gibi ülkelere işte botlarla, teknelerle oraya bu göçmenleri taşırlar.
İnsan kaçakçıları göçmenleri Türkiye dışına çıkarmak için farklı yöntemler kullanıyor.
Ülkemizde hava yolu ve karayoluyla tercih etmekteler. E, nadiren de deniz yoluyla da göçmen kaçakçılığı yapmaktalar. Deniz yoluyla genelde bu V I P olarak nitelendiriyoruz.
İnsan kaçakçıları büyük paralarla çalışıyor. Kaçak yollardan yurt dışına çıkmak isteyen göçmenlerin ödediği ücret üç bin dolardan başlıyor. otuz bin euroya kadar yükseliyor.
Çıkar paraları. Şöyle bir göster kameraya. Tamam. Tamam, şimdilik öyle bırak. Ha. Çıkartmaya devam et. Tamam, koy öyle, koy koy koy. Aynen.
Tabii uluslararası bir suçtan bahsediyoruz. Burada çok büyük paralar da dönüyor. Ee, nedir bunların mesela uçakla gelen, karayoluyla gelen, gemiyle gelenlerin maliyetleri ne oluyor?
E, tabii ki bu e, gidiş şekline göre bu fiyatlar değişmekte. E, Mesela bir karayoluyla e, gittikleri zaman bir göçmen başına iki bin üç bin dolar e, para alınmaktalar. E, bir hava yoluyla bu daha lüks olduğu için bu daha artmakta. yedi bin euro, yedi bin ile on bin euro arasında değişmekte. Bir de bu işin V I P kısmı var. Bu da tekneyle, yani sürat teknesi dediğimiz teknelerle bu e, fiyat daha da artmakta. Lükse olduğu için e, bu otuz bin dolar, otuz bin euroya kadar e, bu miktar çıkmakta.
İnsan tacirleri göçmenleri hava yoluyla yurt dışına çıkarırken çok daha karmaşık bir yol izliyor.
Şahıslar kendi pasaportlarına değil, başka pasaportlar gerekiyor. Bu sahtecilerle önceden irtibata geçerler. E, gerekli işte vize, Schengen vizesi çıkartırlar. Yani bir nevi evrakta sahtecilik, resmi belgede sahtecilik yaparak e, sahte bir pasaport düzenlerler.
Göçmen Kaçakçılığı ve İnsan Ticaretiyle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri insan tacirlerine göz açtırmıyor. Yakalanan kaçakçılar adalete hesap veriyor.
Aç. Aç polis. Yat. Yat. Yat yere. Yat yere. Bas kelepçeyi. Bas kelepçeyi. İçeri bak. İçeri, içeri, içeri. İçeri. İsmin ne senin? İsmin ne ismin? Ne iş yapıyorsun sen burada?
Abi ne yapma, ne yapma abi.
Hı?
Ben burada kalıyorum abi.
Dur. Var mı içeri? Temiz mi? Temiz abi. Kalk. Kalk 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 kalk.
Abi ne oluyor ya?
Aç. Oo. Malzemeler burada. Dolaplara bakın. Dök onları, dök onları buraya.
Abi ne yaptım ben ya?
Bingo. Şu çekmeceler. Bunlar ne? Bunlar ne bunlar? Bütün mühürler burada. Buraları iyi çekin. Atatürk Havalimanı'nın giriş çıkış. Hollanda mührü.
Bunlar ne?
Ben bilmiyorum abi onları. Ben geceden geceye geliyorum ya.
Of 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 of. Pasaport mu yapıyorsunuz burada?
Benim haberim yok abi onlardan.
Kimin haberi var?
Bilmiyorum abi, benim değil.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ben yatmaya geliyorum abi ya. Yerim yok.
Işık yok mu? Buranın ışığı ne yapayım? Hiç kimse hiçbir yere dokunmayacak, parmak izi. Önce buranın, sonra bu şahsın.
Baskınlarda çok sayıda sahte pasaport ve bu pasaportların yapımında kullanılan evrak ele geçirildi. Suçüstü yakalanan zanlılar suçlarını inkar etti. Göçmen Kaçakçılığı ve İnsan Ticaretiyle Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, yasa dışı yollardan Avrupa'ya gitmeye çalışan göçmenleri de adım adım takip ediyor.
İndirme o şekilde çekilsin. Gel. Tamam geç. Çek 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 çek.
Araçlara adeta balık istifi gibi üst üste doldurulan göçmenler polisleri de şaşırttı. Küçük aracın içinden yirmiye yakın göçmen çıktı. Bu görüntüler de Van'dan. Kent merkezinde düzenlenen operasyonda otuz bir kaçak göçmen yakalandı.
Mağdurlar zaten e, bunlar ülkemizde bu toplanma merkezleri, e, bu kamplara götürülür. E, şüpheliler zaten adli makamlara intikal ettirilir. E, buradan tutuklama olur ya da adli kontrol şartıyla serbest kalırlar. Diğer mağdurlar ise kamplarda muhafaza altına alınır. Zaten vizesinde, pasaportunda sıkıntı var ise deport olurlar.
Göçmenleri bekleyen en büyük tuzaklardan biri de organ mafyası. Nedir organ ticareti ve mağdurları kimler?
Organ ticareti hukuken geçerli rızası olmayan kişilerin organlarının ve dokularının bedenlerinden alınmasıdır.
Organ ticaretinin ülkemizdeki cezası beş ila sekiz yıl hapis. Ancak ülkemizde yaygın olmasa da zor durumda olan göçmenler organlarını satışa çıkarıyor. İnsan kaçırmalardan elde edilen, işte örneğin e, bazen haberlere yansıyor, böbrekleri alındı, tekrar bırakıldı gibi bu tür haberlerin doğruluğu nedir?
İnsanlar kendilerine organ verecek eş, dost, akraba bulamadıkları için bu organizatör dediğimiz şahıslar bu hasta ve mağdur rahatsızlığı olan şahısları bir araya getirerek bunların üzerinden bir para elde etmektedirler. Bunun için arkadaşı olmayan birini arkadaşı olarak gösterebilirler veya akrabası olmayan bir kişiyi sahte evrak düzenleyerek öz kardeşi veya amcasının oğlu gibi göstererek yasal organ bağışı yapabilirler.
Peki burada belli bir fiyat aralığı var mı? Böyle bir skala var mı?
Böyle bir fiyat şu an için mevcut değil. Kişilerin mağduriyetine göre bu fiyat çok yüksek de olabilir, çok cüzi bir miktar da olabilir. Buradaki önemli olan simsarın kazanacağı para.
Yani burada aslında böbreğini satan kişi, mağdur olan kişi değil de simsar daha çok para kazanıyor.
Evet, burada asıl suçu işleyen kişi simsar ama mağdur kişi de buna ortak oluyor. Şunu belirtmekte fayda var. Burada parayı organını satan kişi değil, simsar kazanıyor.
Peki yasa dışı organ naklinin ya da organ ticaretinin Türk Ceza Kanunu'ndaki karşılığı nedir?
Türk Ceza Kanunu doksan birinci maddesine göre usulsüz olarak organ almak, satmak ve aracılık etmenin cezası beş ila dokuz yıldır.
Alan da satan da aynı cezayla yargılanıyor.
Alan ve satmak cezası ve aracılık etmenin cezası aynıdır.
Organ mafyası sosyal medya ve internette de kurbanlarına tuzak kuruyor. Ancak İstanbul polisi burada da şebekeye göz açtırmıyor. Sosyal medya üzerinden e, organlarını satmak ya da almak isteyen, bunun ticaretini yapmak isteyenlerin e, arama motoruna bunu yazdıkları zaman size intikal ediyor mu?
Şöyle belirtmekte fayda var. Arkadaşlarımız yedi yirmi dört sanal ortamlarda da bu suçun önlenmesine yönelik faaliyetlerde yürütüyorlar. Bununla ilgili sosyal medyada paylaşılan ilanları takip ediyorlar ve bu ilanları paylaşanların tespitine yönelik çalışmalarda bulunuyorlar. Şunu belirtmek istiyorum. Bu tür ilanların paylaşılmasının da Türk Ceza Kanunu'nda cezası mevcuttur.
Yani biz aramayı yaparken bile e, anında size takılabiliyor ve bir yıldan başlıyor ceza.
Evet, mağdurken şüpheli durumuna düşebilirsiniz.
Göçmen Kaçakçılığı ve İnsan Ticaretiyle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin operasyonları İstanbul'la sınırlı değil, birçok ilde suçla ve suçluyla mücadele ediyorlar. İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı bir şubeden bahsediyoruz. Peki görev alanlarınız İstanbul'la sınırlı mı?
Çoğu zaman İstanbul dışındaki illerle çalışmaktayız. İstanbul, Edirne, Muğla, Antalya, Mersin gibi yabancı ülkelere göçmen kaçakçılığında kilit mahiyetindeki şehirlerle sürekli koordineli olarak çalışmaktayız.
Göçmen kaçakçılığı ve insan ticareti kamuoyunda birbirine karıştırılan iki önemli suç. Uzmanlar benzer görünse de ağır cezaları olan iki farklı suç olduğunun altını çiziyor.
Şöyle ki göçmen kaçakçılığında mağdurun rızası varken insan ticaretinde mağdurun rızası yoktur. Kandırılmak suretiyle zorla, cebirle e, cinsel duyguların sömürülmesi ve e, insan gücünün sömürülmesine dayalı bir suçtur. Örneğin Türkiye Cumhuriyetlerde yaşayan bir bayanın Türkiye'ye çocuk bakıcılığı, ev temizliği gibi işlerde e, çalıştırılacağı söylenerek Türkiye'ye getirilip pasaportlarına el konulup zorla fuhuş yaptırılmaya yönelik cebir kullanılarak suça itilmektedir.
Göçmen Kaçakçılığı ve İnsan Ticaretiyle Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri, insan ticareti yapan suç çetelerine karşı çok etkili mücadele yürütüyor.
Kapıyı açmıyorlar. Niye açmıyorlar?
Kadın var mı?
Adım var üç tane. Bunu yapalım. Sen burada çök.
Dayan, dayan duvara polis, dayan. Dayan, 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 dayan. Dayan, dayan duvara. Şşş. Bekle öyle. Bekle. Gel, gel. Gel. Gel duvara, duvara da geç. Geç, geç. Yanına geç. Var mı başka bayan?
Orada kimse yok. Bir bak o perdenin arkasına. Yok abi, oraya baktım. Heh, tamam, yoksa gel buraya abi. Bayan memur gelsin, aramayı kamera şeyini yapsın.
Geç sen de geç. Bırak telefonu ver. Telefonu ver, telefonu. Abla bırakma sen orada.
Bırak bırak onu abla şey.
Tamam bekleyin öyle.
İnsan tacirleri Türkiye'de zorla çalıştırdıkları kadınların pasaportlarına da el koyuyor. İşte bir banyonun gizli bölmesinde ele geçen o pasaportlardan bir bölümü.
Hadi çek sıra. Yavaş, bekle, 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 yavaş, yavaş.
İnsan ticaretindeki mağdur olarak sınıflandıran bu bayanlar e, vatandaşlığa geçirilme durumu mümkündür. Bunu İl Göç İdaresi gerekli mülakatları yaparak nihai sonuca varmaktadır kendi açılarından. Ama şunu söyleyebilirim ki e, bunlar direktman hadi deport edelim, hadi sınır dışı edelim hemen. Böyle bir şey mümkün değildir. Sığınma evleri, hastanelere yerleştirilerek bu, bu insanlara insani yardım yapılmaktadır.
Polis ekipleri İstanbul'da yaptıkları operasyonda uluslararası kaçakçılık şebekesini çökertti. dokuz ayrı adrese eş zamanlı düzenlenen baskınlarda aralarında İran, Irak ve Suriye vatandaşlarının da bulunduğu çok sayıda kişi yakalandı. Operasyonda yüzlerce sahte pasaport ele geçti. Yakalanan zanlıların yurt dışına kaçmak için hazırlık yaptığı ve kendi adlarına sahte pasaport hazırladıkları ortaya çıktı.
Bu şüpheli kendi adına sahte pasaport düzenlemiş. Şüphelilerimizden bir tanesi.
Yani oturma izninden nüfus cüzdanına, gemi adamı cüzdanından pasaporta, kimlikten şu adama ait bir şey yaptığı zaman bilgiler önemli. Anlatabildim mi?
Bu tür suçlar e, nitelikli, organize ve sınır aşan suçlardır. Göçmen kaçakçılığı, insan ticareti suçları, e, teşebbüsü dahi, bakın suç gerçekleşmese bile teşebbüsü dahi yedi yılla yargılanmaktadır.